Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 17. yüzyılda Osmanlı Devleti, yani Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar duraklama dönemini işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemi dediğimiz dönem 1579'da Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatıyla başlayıp 1699 Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasına kadar ki geçen döneme Osmanlı tarihinde arkadaşlar biz duraklama dönemi ya da 17. yüzyılda arkadaşlar Osmanlı Devleti şeklinde adlandırıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nda duraklama dönemi derken aklınıza iki tane önemli unsur gelecek. Birincisi, devlet bu dönemde topraklarına toprak fazla katmamış. Yani eskiye oranla gücünü bu dönemde ne yapmış arkadaşlar? Kaybetmiş. İkincisi, İmparatorluğun genişlemesi yavaşlamış ve tabii ki bu dönemde özellikle hem doğuda hem batıda güçlü devletlerle sınır komşusu olması, bu da devletin genişleme politikasının yavaşlamasına neden olmuştur. Osmanlı Devleti arkadaşlar 17. yüzyılda dış politikada izlemiş olduğu temel politika mevcut topraklarını korumak, az da olsa toprak kazanma politikası gütmüş. İç politikada ise arkadaşlar yükselme dönemindeki o gücüne tekrar kavuşmayı istemiş. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman dönemi arkadaşlar bu dönemde örnek alınmıştır. Evet, dönemin genel özelliklerine değinecek olursa arkadaşlar bunlar özellikle çok önemlidir. Bir nevi duraklama dönemin arkadaşlar kısa bir özetini çıkartacağız. Zaten ileriki dönemde bunları ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar işleyeceğiz. Evet, dönemin arkadaşlar en önemli özelliklerinden birincisi Osmanlı Devleti bu dönemde en geniş sınırlarına ulaşmış arkadaşlar. Dikkatinizi çekeyim. Dönem duraklama dönemi. Dönem duraklama dönemi olmasına rağmen arkadaşlar devletin en geniş sınırlarına ulaştığı dönem arkadaşlar duraklama döneminde ulaşmıştır. Tabi buradaki çelişki nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz Osmanlı Devleti arkadaşlar en parlak dönemini yükselme döneminde Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamıştı. Ancak devletin sınırlarının en geniş şeklini alması arkadaşlar duraklama döneminde ne olmuş arkadaşlar? Ulaşılmış. Bu dönemde özellikle doğuda İran'la imzalayacağımız Ferhat Paşa Antlaşması'yla doğuda en geniş sınırlarımıza ulaşacağız. Batı'da ise Lehistan'la imzalayacağımız Bucaş Antlaşması ile arkadaşlar Batı'da en geniş sınırlarımıza ulaşacağız. İkincisi, Osmanlı Devleti arkadaşlar bu dönemde yaptığı savaşlar genellikle çok uzun sürmüş ve istenilen sonuçlar arkadaşlar alınmamıştır. Tabii bu da ister istemez devletin ekonomik gücünün de arkadaşlar azalmasına neden olmuştur. Üçüncüsü, Osmanlı Devleti arkadaşlar en çok padişah değişikliği arkadaşlar bu dönemde yaşanmış. Tekrarlıyorum. Osmanlı Devleti'nde en çok padişah değişikliği arkadaşlar duraklama dönemi dediğimiz dönemde ne yapmış arkadaşlar? Yaşanmış. Bu dönemde yaklaşık 11 padişah ne olmuş arkadaşlar? Tahta geçmiş. Tabi burada özellikle ÖSYM'nin soracağı sorularda arkadaşlar neden duraklama döneminde bu kadar çok padişah değişikliği yaşanmıştır? İşte burada vereceğimiz en önemli cevap arkadaşlar, biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren arkadaşlar Osmanlı padişahları tahta geçtiği esnada Yeniçeriler arkadaşlar cülüs bağışı dediğimiz bir para ödemişler. Tabii ki bu dönemde Yeniçeriler arkadaşlar bu cülüs bağışını almak için ne yapacaklar? Sürekli padişah değişikliğine gidecekler. Dördüncüsü arkadaşlar, Osmanlı Devleti arkadaşlar bu dönemde Avrupa karşısındaki siyasi üstünlüğünü kaybetmiştir arkadaşlar. Hatırlarsanız Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1533 İstanbul Antlaşması'yla Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı Devleti'nin sadrazamına denk sayılmıştı. Ve biz orada ne demiştik? Bu şekilde Avrupa'nın en güçlü devleti olan Avusturya, Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğünü ne yapmıştır arkadaşlar? Kabul etmişti. Ancak bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile imzalayacağı Zitvatork Antlaşması'nda şöyle bir madde geçecek. Denilecek ki bundan sonra Avusturya Kralı'yla Osmanlı Devleti'nin padişahı protokolde eşit kabul edilecek. Ve bu da biz diyoruz ki Osmanlı Devleti bu şekilde ne yapmış arkadaşlar? Avrupa karşısındaki siyasi üstünlüğünü ne yapmış arkadaşlar? Kaybetmiştir. Dönemin bir diğer en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde ilk kez bu dönemde ıslahat çalışmaları yapılmış. Ancak dikkatinizi çekeyim. Bu dönemde yapılan ıslahatlarda Batı ya da Avrupa ne yapılmamış arkadaşlar? Örnek alınmamıştır. Tekrarlıyorum. Osmanlı Devleti'nde ilk kez bu dönemde ıslahat çalışmaları yapılmış. Ancak yapılan ıslahatlarda arkadaşlar Avrupa ya da Batı ne yapılmamış arkadaşlar? Örnek alınmamış. Peki Batı örnek alınmamışsa bu dönemde yapılan ıslahatlarda arkadaşlar hangi dönem örnek alınmıştır? Kanuni Sultan Süleyman dönemi ne yapılmış arkadaşlar? Örnek alınmıştır. İleride göreceğiz arkadaşlar. 18. yüzyılda arkadaşlar Lale dönemi dediğimiz bir dönem yaşayacağız. Ve Lale döneminde arkadaşlar ilk kez Osmanlı Devleti ne yapacak arkadaşlar? Avrupa'nın üstünlüğünü kabul edip Avrupa tarzında bir takım ıslahat girişimlerinde bulunacak. Evet arkadaşlar. Şimdi tabii ki devletin içindeki bir takım gelişmeleri bu şekilde sıraladık. Ancak bir de devletin dışında, yani bizim dışımızda özellikle arkadaşlar Avrupa'da yaşanan bazı gelişmeler bu dönemde Osmanlı Devleti'ni ne yapacak arkadaşlar? Olumsuz etkileyecek. Bunlardan birincisi arkadaşlar coğrafi keşiflerle arkadaşlar biliyorsunuz yeni ticaret yolları bulunacak. Bu da özellikle Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu baharat ve ticaret, baharat ve ipek yollarının önem kaybetmesine neden olacak. Tabii bu da devletin gelirlerinin azalmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuştur. İkincisi Avrupa'da reform harekatıyla arkadaşlar bilim, sanat, felsefe, edebiyat alanında arkadaşlar çok büyük gelişmeler yaşanacak. Özellikle özgür düşünce ortamı yaşanacak. Tabii bu da Avrupa'da arkadaşlar bilimsel gelişmelerin yaşanmasında ne olacak arkadaşlar? Etkili olacak. Üçüncüsü Reform hareketiyle arkadaşlar Avrupa'da arkadaşlar Katolik mezhebi kendisini yenileyecek. Tabi bu da Avrupa'da arkadaşlar dinin toplum üzerindeki baskısının kalkması neden olmuş ve bu da Avrupa'da ortaya çıkacak olan özgür düşünce ortamından dolayı Avrupa'nın gelişmesinde ne olacak arkadaşlar? Etkili olacak. Bir diğer önemli gelişme, biliyorsunuz Orta Çağ'da arkadaşlar derebeylik ya da feodalite dediğimiz bir sistem var Avrupa'da. Tabi derebeylik ve feodalite sisteminden dolayı Avrupa'da ne olmuştur arkadaşlar? Merkezi krallıklar parçalanmıştı. Ancak bu dönemde arkadaşlar özellikle Avrupa'da derebeylik sisteminin zayıflamasıyla birlikte arkadaşlar merkezi krallıklar tekrar güç kazanmış. Bu da Osmanlı Devleti'nin karşısına arkadaşlar güçlü devletlerin çıkmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuştur. Bir diğer önemli özellik arkadaşlar. Tabi biz bu dönemde arkadaşlar özellikle doğuda İran'la savaşmak zorunda kalmışız. Batı'da Avusturya, Venedik, Lehistan, Rusya gibi devletlerle ne yapmışız arkadaşlar? Savaşmak zorunda kalmışız. Özellikle arkadaşlar bu devletleri varil şeklinde kodlarsanız sınavda arkadaşlar hatırlamanızda size kolaylık sağlar. Ve bir de şu da çok önemlidir arkadaşlar. Bu dönemde özellikle Osmanlı Devleti'nin savaştığı bu devletler arasında arkadaşlar en ağır savaşları arkadaşlar kiminle yapacağız arkadaşlar? Avusturya ile yapacağız. Unutmuyoruz, 18. ve 19. yüzyılda arkadaşlar bunun yerine arkadaşlar en ağır savaşları kiminle yapacağız arkadaşlar? Rusya ile yapacağız. Evet, <clears throat> şimdi arkadaşlar duraklama döneminin nedenlerine değineceğiz. Yani bir cihan devleti olan Osmanlı Devleti neden zamanla güç kaybetmiş, Avrupa'nın karşısında geri çekilmek zorunda kalmıştır arkadaşlar. Tabii ki biz bu nedenleri arkadaşlar ÖSYM'nin soru sorma şekline göre arkadaşlar iki önemli başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi arkadaşlar iç nedenler, yani devletin içinde meydana gelen bazı gelişmeler devletin güç kaybetmesine neden olacak. İkincisi arkadaşlar dış nedenler. Bu da bizim dışımızda dünyada meydana gelecek olan bir takım gelişmeler arkadaşlar devletin güç kaybetmesinde ne olacak arkadaşlar? Etkili olacak.
Evet, şimdi bu iç nedenlerden arkadaşlar birincisi arkadaşlar devletin yönetim sisteminin bozulması. Tabii bu arkadaşlar en önemli nedendir. Özellikle arkadaşlar bu dönemde yetersiz ve iyi yetişmemiş, tecrübesiz padişahların iş başına geçmesiyle devlet yönetiminde ne olmuş arkadaşlar? Bir takım bozulmalar yaşanmış. Özellikle arkadaşlar bu dönemde sancağa çıkma sistemine son verilecek. Tabi sancağa çıkma sistemine son verilmesiyle birlikte arkadaşlar kafes sistemi dediğimiz bir sistem getirilmiş. Tabi bu da şehzadeler arkadaşlar deneyim kazanmamış, saraya hapsedilmiş. Bu da yeteneksiz padişahların başa geçmesinde arkadaşlar etkili olmuş. Özellikle biliyorsunuz 1. Ahmet döneminde arkadaşlar ülkenin veraset sisteminde şöyle bir değişiklik yapılacak. Amaç taht kavgalarının önüne geçmek. Ekber ve Erşet kanunu çıkartılıyor. Ne demek Ekber ve Erşet? Yani hanedanın en yaşlı ve en olgun olanın başa geçmesidir. Tabii ki bu da arkadaşlar özellikle tekrarlıyorum. Bundan sonraki hükümdarların ülke yönetiminde arkadaşlar yetersiz kalmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuş. Tabii bunun dışında genellikle çocuk yaşta padişahlar tahta geçmiş. Bu da özellikle haremin yani hükümdarların anneleri dediğimiz valide sultanların, bunun yanında eşlerinin ülke işlerine müdahale etmesine neden olmuş. Bunu da aynı zamanda arkadaşlar hatırlarsanız daha önce değindiğim gibi Yeniçerilerin cülüs bağışı almak istemesinden dolayı sık sık padişah değişikliği yaşanmış. Özellikle arkadaşlar devlet adamlarının seçiminde liyakatın, yani kişinin yeteneklerine dikkat edilmemiş. Yani bu dönemde arkadaşlar rüşvet ve iltimas artmış. Tabii ki rüşvet ve iltimasın artmasıyla birlikte arkadaşlar bu da yeteneksiz yöneticilerin başa geçmesinde ne olacak arkadaşlar? Etkili olacak. İkincisi arkadaşlar ordu ve donanmanın bozulması arkadaşlar. Tabii bu dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar özellikle biliyorsunuz 2. Selim'den sonra ya da Sarı Selim dediğimiz 2. Selim'den sonra arkadaşlar padişahlar ordunun başında sefere çıkmamışlar.
Tabi bu da özellikle savaşlardaki disiplinin bozulmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuş. Tabi Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar ordu sistemi dediğimiz zaman iki önemli sınıf aklımıza gelecek. Birincisi arkadaşlar Kapıkulu örgütü, yani diğer ismiyle arkadaşlar Yeniçeri Ocağı. İkincisi arkadaşlar tımar sistemi ya da tımarlı sipahiler dediğimiz askerler aklımıza gelecek. Biliyorsunuz arkadaşlar Yeniçeri Ocağı 1. Murat döneminde kurulmuş. Devşirme kökenliler bu ocağa alınmış. İlk başta arkadaşlar ocak devlet içindir anlayışıyla hareket edilmiş. Tabi özellikle arkadaşlar duraklama döneminden itibaren 3. Murat oğlunun düğün töreninde arkadaşlar oğlunu evlendirenlerin hepsini bu ocağa alacak. Tabi bu da ocağa alım sisteminin bozulması neden olmuş. Ve tabii ki ocağa alım sisteminin bozulmasıyla birlikte arkadaşlar Yeniçerilerin devlete müdahalesi artmış. Bu da özellikle arkadaşlar düşünün, ocak devlet içindir anlayışındaki en önemli etken nedir? Yani ocak devletin çıkarlarını kendi çıkarlarından üstün görmüş. Ancak duraklama döneminden sonra arkadaşlar, yani ocağın bozulmasıyla birlikte arkadaşlar devlet ocak içindir anlayışı getirilmiş. Yani devlet ne yapılmış? Sanki devletin varlığı ocağın varlığı için gerekliymiş gibi bir havaya girmişler. Tabi bunlar sürekli padişah değişikliğine gidecekler. Ve özellikle başa geçecek olan hükümdarların başa geçmesinde etkili oldukları için ülke yönetimine de ne yapmışlar arkadaşlar? Sık sık müdahale etmişler. İkincisi arkadaşlar tımar sistemi dediğimiz sistem. Biliyorsunuz tımar sistemi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde fethedilen toprakların başarılı ve yetenekli devlet adamlarına ya da komutanlarına maaş karşılığı verilmesiydi. Tabii ki bu tımar sahipleri ne yaparlar arkadaşlar? Kendilerine verilen bu topraklarla arkadaşlar bir kısmıyla kendi ihtiyaçlarını karşılamışlar. Bir kısmıyla da arkadaşlar devlete tımarlı sipahi dediğimiz arkadaşlar asker yetiştirmişler. Özellikle bu dönemde arkadaşlar savaşların gerek çok uzun sürmesi, gerek yapılan savaşlarda istenilen sonuçların alınamamasından dolayı Yeni topraklar kazanılmamış. Yeni topraklar kazanılmadığı için tımar verilmemiş. Özellikle arkadaşlar merkezden uzak bölgelerdeki bu bölgelerde devletin otoritesinin azalmasıyla birlikte bölgede bir otorite boşluğu yaşanmış. Tabi bu da özellikle arkadaşlar tımarlı sipahilerin sayısının azalmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olacak. Tabii ki bunun da sonucunda arkadaşlar Anadolu'da Celali isyanları dediğimiz isyanların çıkmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuş. Burada şu nokta önemlidir arkadaşlar. Unutmuyoruz. İstanbul merkezi isyanların çıkmasındaki en önemli etken Kapıkulu örgütünün ya da Yeniçeri Ocağı'nın bozulmasına bağlı olarak çıkan isyanlardır. Anadolu'da Celali isyanların çıkmasındaki en önemli etken arkadaşlar tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte meydana gelecek arkadaşlar ekonomik bozulmalar bu isyanların çıkmasına arkadaşlar etkili olacak. Tabi bunun dışında arkadaşlar bu dönemde donanma ihmal edilmiş, denizcilik faaliyetlerine gereken önem verilmemiş. Özellikle Kaptanı Derya dediğimiz biliyorsunuz donanmanın başındaki kişiyi biz diyoruz. Kaptanı Derya makamına getirenler arkadaşlar görevinin layıkıyla ne yapamamışlar arkadaşlar? Yerine getirememişler. Bu da özellikle donanmanın bozulmasına neden olacak. İleride göreceğiz. Bunun en somut örneği biliyorsunuz Girit adası 25 yıllık bir kuşatmanın sonucunda zar zor ne yapılacak arkadaşlar? Ele geçirilecek. Evet, bunun dışında arkadaşlar devletin ekonomisinin bozulması ve gelir kaynaklarının azalması. Burada da arkadaşlar birincisi bu dönemde yapılan savaşların uzun sürmesi ve sıkça yenilgilerle sonuçlanması. Tabii ki savaşların uzun sürmesi ve yenilgilerle sonuçlanması, bu da devletin ekonomisinin bozulmasına neden olmuştur. Aynı zamanda saray masrafları artmış, lüks ve israfın artması, sık sık değişen padişahlar nedeniyle Yeniçerilere ne yapılmış arkadaşlar? Çok yüklü miktarda cülüs bağışı dağıtılmak zorunda kalınmış. Ve bir de en önemlilerinden biri arkadaşlar biliyorsunuz coğrafi keşiflerle birlikte ticaret yolları yön değiştirmiş. Bu da devletin gümrük gelirlerinin azalmasına neden olmuş. Tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte arkadaşlar ekonominin temeli olan toprak gelirlerinin azalmasına neden olmuş. Yine tımarlı sipahilerin arkadaşlar sayısı azalmış. Tımarlı sipahilerin sayısının azalmasına Tam karşıtı arkadaşlar Yeniçeri ya da Kapıkulu Ocağı'ndaki askerlerin sayısı artırılmış. Bu da devletin hazinesinde arkadaşlar daha çok para çıkması neden olmuş. Çünkü tımarlı sipahiler hazineden maaş almazlar arkadaşlar. Çünkü bunların giderleri nereden karşılanırdı arkadaşlar? Topraktan karşılanırdı. Oysa ki Yeniçerilerin arkadaşlar biliyorsunuz maaşları ne yapıyor arkadaşlar? Hazineden karşılandığı için Yeniçerilerin sayısının artması aynı zamanda ne anlama geliyor arkadaşlar? Hazineden daha çok para çıkması anlamına geliyor. Bunun dışında arkadaşlar özellikle arkadaşlar kapitülasyonların yaygınlaşmasıyla birlikte arkadaşlar gümrük gelirlerimiz ne olmuş arkadaşlar? Bu dönemde azalmış. Bir diğer önemli etken arkadaşlar eğitim ve öğretimin bozulması. Diğer ismiyle arkadaşlar ilmiye sınıfının arkadaşlar bozulması. Zaten bir devleti devlet yapan en önemli unsurlardan biri nedir arkadaşlar? Eğitim ve öğretimdir arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz bu ilmiye sınıfı dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza 3 tane önemli unsur gelecek. Bu sınıfa mensup olan kişiler hukuk, eğitim ve din işleriyle ne yaparlar arkadaşlar? Uğraşırlardı. Özellikle arkadaşlar tabi bu dönemde Avrupa'da daha önce değindiğim gibi Rönesans ve Reform hareketiyle birlikte arkadaşlar bir takım bilimsel gelişmeler yaşanmış. Osmanlı Devleti'nde kendini bu dönemde Avrupa'dan güçlü gördüğü için buradaki gelişmeleri ne yapamamış arkadaşlar? Takip edememiş. Bir de en önemlisi arkadaşlar bu dönemde biliyorsunuz Beşik ulemalığı getirilmiş. Nedir Beşik ulemalığı? Alimin oğlu alim olur anlayışı. Tekrarlıyorum. Beşik ulemalığı getirilmiş. Alimin oğlu alim olur anlayışı yaygınlaşmış. Bakın isimde de ulema ne demektir? Devlet adamı demektir. Yani alimin çocuğu doğar doğmaz ne oluyor arkadaşlar? Alim oluyor arkadaşlar. Bunun dışında medreselerde pozitif bilimlerin okutulmaması arkadaşlar bu dönemde özellikle bilimsel gelişmelerin yapılmasını ne yapmış arkadaşlar? Olumsuz etkilemiş. Ve son olarak arkadaşlar bir de devletin toplum yapısının bozulması. Özellikle bu dönemde arkadaşlar devletin otoritesinin sarsılmasıyla birlikte Anadolu'da eşkallıklar artmış.
Anadolu'da Celali isyanlar ortaya çıkmış. Tabi bu da köyden kente göçlerin artmasına neden olmuş. Şehirlerdeki nüfusun artmasıyla birlikte arkadaşlar işsizlik sorunu başlamış. Hukuk sistemindeki yozlaşmalar ve Celali isyanların sonucunda arkadaşlar devlet ile halk arasındaki güvenin sarsılmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuştur. O zaman Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine girmesindeki önemli iç etkenler dediğimiz zaman aklımıza 1. Yönetim sisteminin bozulması, 2. Ordu ve donanmanın bozulması, 3. Eğitim ve öğretim sisteminin bozulması, 4. Devletin toplum yapısının bozulması, beşincisi de arkadaşlar ekonomisinin bozulması ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuştur. Evet, bir diğeri arkadaşlar bizim dışımızda, yani bazı dış gelişmeler devletin güç kaybetmesinde ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuş. Biz bunlara da arkadaşlar dış nedenler diyeceğiz. Birincisi imparatorluğun doğal sınırlarına ulaşması ve güçlü devletler ile sınır olması. İkincisi Avrupa'da yaşanan Rönesans reform hareketiyle Avrupa'nın kültür ve bilim alanında hızlı bir şekilde gelişmesi, bizim bunların gerisinde kalmamız. Üçüncüsü coğrafi keşifler sonucunda arkadaşlar Avrupa'da yeni ticaret yolları bulunmuş. Ve tabi bu da Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar elindeki ticaret yollarının önem kaybetmesi neden olacak. Hatta hatırlarsanız biz bu coğrafi keşiflerin devlet üzerindeki olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için Avrupa devletlerine ne yapmıştır arkadaşlar? Bir takım kapitülasyonlar vermek zorunda kalmıştık. Ve bir de en önemlisi arkadaşlar Avrupa'da biliyorsunuz derebeylik ya da feodalite dediğimiz sistemin yıkılmasıyla birlikte arkadaşlar merkezi krallıklar güç kazanmış. Bu da Osmanlı Devleti'nin karşısına arkadaşlar güçlü devletlerin çıkmasında ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuştur arkadaşlar. Evet sevgili gençler. Şimdi burada ünitemi bitirmeden önce önümüzdeki hafta dönemin siyasi olaylarına değineceğim. Siz de önümüzdeki haftaya kadar arkadaşlar duraklama dönemindeki siyasi gelişmeleri ne yapın arkadaşlar? Birer kez tekrar ederseniz burada sizin için daha sağlıklı sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakıyorsunuz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.